Şimdi sorumuzda şekildeki devrede ampermetre 6 amperi, voltmetre ise 24 voltu gösterdiğine göre X direnci kaç ohm'dur diye bize soruyor. Şimdi nereden başlayacağız? Bize ne bilgi verdiyse oradan başlayacağız. Ne var burada? 6 amper var. Buradan başlayacağız. 6 amper burada var. Ve ne oluyor? Bu şekilde burasının bir de 24 volt olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapacağız? 24 volt var, 12 ohm var. Ne yapabiliriz? Buradaki akımı bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Her zamanki çok sevdiğimiz vır veya vir yaparak buluyoruz. V'miz ne kadar? 24 eşittir. Ne olacak gençler? I'mız ne kadar bilmiyoruz. R'miz ne kadar? 12. Buradaki akımımız ne çıkar buradan gençler? 2 amper çıkar. 2 amper burada var. 6 amper buradan geldi. Ne olması lazım? Buradan 4 amperin devam etmesi lazım. Çünkü ne olacak? Şu iki kolun toplamı bu kola eşit olmak zorunda. Şu şekilde kollar ikiye ayrılıyor gençler. Ne olacak? Bu kolda eğer 4 varsa, buradan 6 geliyorsa, 6 amper geliyorsa 4 amper. Bu şekilde devam ettiklerine göre ne olması lazım? Burasının da 2 amper olması lazım. Ya da burası 2 amperse burasında 4 amper olmalı ki bu koldan gelen toplam 6 amper olabilsin. Şimdi burayı 4 amper bulduk. 4 amper bulunca burada da 8 ohm var. Ne olabilir? Ne yapabiliriz? Buradaki voltajı bulabiliriz. V eşittir I çarpı R yaparsak yine. V'miz ne kadar bilmiyoruz. I'miz ne kadar? 4. R'miz ne kadar? 8. O zaman ne buluruz? Burasını 32 volt buluruz. Burası 32 voltsa, şurası 32 voltsa bu koldaki voltaj. Burası da üst tarafta ona paralel olacağı için ne olur? Üst taraftaki şuradaki toplam voltaj da yine ne olur? 32 volt olur. Burası da 32 volt olacağı için burada 24 volt olduğu için 12 ohmun üzerinde. O zaman X'in üzerinde geriye ne kalacak? 32'ye tamamlamak için
8.
8 volt olmalı. Ne olduk? Bu şekilde bunun üzerindeki voltajı 8 volt bulduk. 12 ile seri olduğu için üzerinden de 2 amper geçecek. Çünkü nedir? Seri bağlı devrede akım ortaktı. Paralel bağlı devrede voltaj eşittir. Şu A'yı da yazamadım buraya gençler. Kusura bakmayın. Küçük olduğu için biraz zor yazıyorum. Mouse'la yazıyorum. Ne oldu gençler? 2 amper 8 volt. Bir vır daha yaparsak V eşittir I çarpı R. Onun üzerindeki direnci bulacağız. R'miz burada Rx olacak. Çarpı I. V'miz 8 eşittir ne olacak? Rx çarpı akımımız da 2. Buradan Rx'imiz ne olur? 4 ohm olur.
Tamam. Bu şekilde X'in direncini buluruz.
Tamam hocam.
Başka sorusu olan yoksa geçiyorum bunu.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sildim. Sor. <laughs> Evet.
Yo, önemli değil, tamam. O önemli değil zaten.
Heh, sor.
Şey hani üst taraftan 2 amper, alt taraftan 4 amper geçiyordu ya.
Evet. Evet, buradan 2 amper, buradan 4 amper geçiyordu. Doğru. Evet.
Tam ona şey olarak biri birinin iki katı. Amper olarak da öteki onun iki katı.
Evet.
Orada bir kural gibi bir şey var mı?
Ha. Olabilir. Yani diyebilirsin ki burası 4 çarpı 8 olacak. O zaman ne olacak? Buradan ne olması lazım? Bu bunun iki katı akım geçtiği için ne olması lazım? Direnci de bunun iki katı olması lazım. O yüzden buradaki direncin toplam ne olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da yapabiliriz. Buradaki direnç ne olmalı o zaman? Bunun iki katı olmalı. Pardon, yarısı kadar direnç olmalı.
16 olmalı. Evet.
Oradan da yapabiliriz yine. Yani burasının toplam 8, 16 olması lazım.
Kısa yol gibi.
16 ohm olmalı. 16 ohm olması için toplamı. Çünkü 8 varsa burası bunun iki katı olacak. Akım yarısı olduğu için.
Hocam nasıl iki katı?
Burası 8, doğru mu?
Çünkü amper
Bak akım 4 amper, buradaki akım 2 amper. O zaman ne olacak?
Yarısı olması gerekmiyor mu?
Direnç de 2 katı olması lazım.
ama ters orantı var.
Akım yarıya düşüyorsa direncin 2 katı olması lazım. Yani şöyle düşün. Burada R var. Burada 2R var. Tamam. Ne olur buradan I kadar akım geçiyorsa buradan 2I kadar akım geçer. Burada bizim 4 ampere 2 amperse burada 8 ise yukarıdaki direncimizin de 16 ohm olması lazım. 16 ohm olması için de burasında 4 ohm olması lazım. Bu şekilde de düşünebiliriz. Bu şekilde de bu soru çözülebilir pratik olarak.
Evet.
Bu da başka bir yol. Teşekkürler. Güzel bir yol. Yoldu bu da. Evet. Başka sorumuz yoksa devam ediyorum ben.